Herzlich willkommen in unserem Deutschunterricht. on birinci sınıftan Almanca dersine hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar üçüncü ünitedeyiz. Im Einkaufszentrum yani alışveriş merkeziydi ve bu seferki konu adımız Wem gehört es yani kime ait diye söylüyoruz. Ve şimdi hemen devam ilerliyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar sayfamıza baktığımızda ders kitabında burada gördüğünüz gibi şöyle bir şey yazıyor. Wem gehört es yani kime ait diye bir başlık vardı. Burada da hemen Wem gehört das T-Shirt? Tişört kime ait? Das T-Shirt gehört mir, dir, ihm, ihr, ihm. Yani arkadaşlar şimdi bakarsak eğer altını çizelim. Wem ne demekti? Kime? Yani burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Daha önce size e, ismin yalın hali, ismin i hali ve ismin e hali yani nominatif, akuzatif ve datif bu videolarını size paylaşmıştım. Bu ilk dönemde paylaştığımız videolardı. Yani on birinci sınıfların galiba bir, ikinci, üçüncü, dördüncü ya da beşinci videoları olması lazım. Hani eğer bunları bilmiyorsanız kesinlikle bakın. Çünkü burada e, datif dediğimizde hani kime ait dediğimizde bana, sana, ona diyebilmemiz için arkadaşlar e, bir şahıs zamirlerin e halini bilmemiz lazım. Bir de tabii ki wem kimde kullanılıyor? Sadece tek kişide kullanıyor ve burada da kime diye söylüyoruz. Burada da tabii ki şimdi mir, bana, dir, e, ihm, ihr, ihm yani bana, sana, ona diye arkadaşlar söylüyoruz. Bunu biliyorsunuz. Buradaki arkadaşlar ihm yani e, Almanca'da biliyorsunuz er, sie, es var. Yani buradaki ihm er anlamına geliyor. Ihr, sie ve ihm es anlamına geliyor. Ama tabii ki genel olarak bakarsanız ona diye söylüyoruz biz Türkçe'de. Fakat bu ayrılan bir kategori. Bu tarafı karıştırmayın lütfen. De, daha önce dediğimiz gibi ich, du, er, sie, es diye düşünün. Buradaki de arkadaşlar ismin e haline yaptığımız vakit bana, sana, ona diye söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağıdakine gene bakalım. Wem gehören die Hemden? Gömlekler kime ait diye soruyorlar. Burada da arkadaşlar gene wem kime? Die Hemden gehören uns, euch, ihnen, ihnen diye söylüyor burada arkadaşlar. Burada da uns bize, euch size, ihnen onlara ve şuradaki arkadaşlar buraya yazmayı unutmuşum. Ihnen hani resmi olarak söylediğimizde size diye söylüyoruz. Yani gömlekler bize, size, onlara ve resmi olarak size dediğimiz e, gömlek olarak e, söylüyoruz şahıs zamirinde. Wem gehört der Hut? Şapka kime ait?
Ne diyebiliriz arkadaşlar? Der Hut gehört ihm. Şapka ona ait. Buradaki ihm dediğimiz kişi kim arkadaşlar? Buradaki ihm dediğimiz kişi er oluyor. Yani erkekten bahsediyoruz burada. Demin az önce söylediğim gibi. Devam ilerlersek. Wem gehört die Bluse? Bluz kime ait? Die Bluse gehört mir. Bluz bana ait diye burada da söylüyoruz. Şimdi burada arkadaşlar demin az önce dediğim gibi e, ihm, ihr, ihm vardı. Hani e, hangisi kim oluyordu? Bunları e, söylemişim az önce. Şimdi gene bir bakalım. Wem gehört der Hund? Köpek kime ait? Er gehört ihm. Yani o ona ait diye söylüyor. O zaman buradaki kim arkadaşlar? Tabii ki bu köpek hani bu adama ait olduğunu ihm erkek demiştik. Erkek kategorisinde oluyor demiştik. Wem passt der Anzug gut? Takım elbise kime daha iyi oluyor? Ya da yakışıyor gibisinden. Der Anzug passt ihm gut. Yani takım elbise ona iyi oluyor diye söylüyoruz. Gene burada erkekten bahsediyoruz. Wem steht die Schuhe gut? Ayakkabılar kime yakışıyor? Burada da sie stehen ihr gut. Yani ayakkabılar ona iyi oluyor diye söylüyor. Yakışıyor diye. Buradaki ona dediğimiz kişi kim arkadaşlar? Tabii ki de sie. Yani kızdan bahsediyoruz. Onun için ihr diye söylüyor, yazıyoruz. Wem schenkt der Vater ein Auto? Baba kime araba e, hediye ediyor? Er schenkt, o e, ona araba hediye ediyor diye söylüyoruz. Ona dediğimiz kişi de kim burada arkadaşlar? Tabii ki de kadın. Gene ihr kadın demekti. Unutmayalım. Wem gefällt das Haus? Ev kimin hoşuna gidiyor? Yani burada da es gefällt ihnen, yani onların hoşuna diye gidiyor diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada da tabii ki e diye yazıyoruz. Şimdi hemen çalışma kitabına geçiyoruz. Çalışma kitabında da gene aynısı kime diye soruyor burada. Şimdi şöyle bir şey var. Burada arkadaşlar şöyle söylüyor. Wem gefällt die rote Hose? Kırmızı pantolon kimin hoşuna gidiyor diye soruyor. Burada da hani parantez içine du diye demiş. Hani ben ona göre e, cevap verirsem senin ya da e, senin hoşuna gidiyor, onun hoşuna gidiyor diye söylememi istiyor buradakilerle birlikte. Hani ne verdiyse o kişiye göre çekimlememi istiyor. Yani ismin E halinde yapmamı istiyor. Burada da zaten yapılmış. Die Hose, die rote Hose gefällt dir. Yani kırmızı pantolon senin hoşuna gidiyor diye söylüyor burada. Wem gehört die Sonnenbrille? Güneş gözlüğü kime ait? Die Sonnenbrille gehört ihm. Yani gözlük ona ait. Burada da erkekten gene söylüyoruz. Çünkü er ne oluyordu? Datifte ihm oluyordu. Wem passt der Pullover gut? Kazak kime iyi oluyor?
Der Pullover passt ihr gut. Yani ihr de arkadaşlar deminki gibi sie o anlamına geliyor. Wem schenkt die Mutter ein Kleid? Die Mutter schenkt mir ein Kleid. Anne bana e, elbise hediye ediyor. Wem steht die bunten Socken e, komisch? Die bunten Socken stehen uns komisch. Burada da arkadaşlar renkli çoraplar kime, kimde tuhaf duruyor diyor. Renkli çoraplar bizde tuhaf duruyor diye burada söylüyoruz. Gefällt dir die beige Hemd? E, bej renk gömlek hoşuna gidiyor mu? Ja, es gefällt mir. Evet, hoşuma gidiyor ya da evet, beğeniyorum. Wie gefällt Azra die blaue Jeans? Azra mavi jeans yani kotu e, beğeniyor mu? Sie gefällt ihr gut. Onun hoşuna gidiyor. Gefallen die beigen Schuhe Azra, yani bej renkteki e, ayakkabılar Azra'nın hoşuna gidiyor mu? Nein, die gefallen ihr nicht. Hayır, onun hoşuna gitmiyor ya da o beğenmiyor diye burada söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ilerliyoruz. Devam bakarsak çalışma kitabında. Burada şöyle bir şey vermişler. Welche Kleider gefallen Ihnen, welche nicht, schreiben Sie. Yani burada örnek olarak vermişler. Hani neler hoşunuza, hangi kıyafetler hoşunuza gidiyor, hangileri hoşunuza gitmiyor diye burada soruyor. E, welche ne demek de hangi anlamına geliyordu? Bir önceki videoda söylemiştik zaten. Wem de kime diye söylüyoruz. Şimdi die Hose, die Jeans diye söylenmiş. Die Hosen gefallen mir nicht. Pantolonlar hoşuma gitmiyor. Aber die Jeans gefallen mir. Fakat e, kot pantolonlar hoşuma gidiyor ya da beğeniyorum. Die Schuhe, die Stiefel. Die Schuhe gefallen mir nicht. Pantol, e, ayakkabılar hoşuma gitmiyor ama çizmeler hoşuma gidiyor ya da çizmeleri beğeniyorum. Die Pullover, die Blusen. Die Pullover gefallen mir nicht. Burada bakın arkadaşlar, e, zaten hemen biz burada çoğul söylediğimizi söylüyoruz. E, kazaklar hoşuma gitmiyor. Yani kazakları beğenmiyorum ama bluzları beğeniyorum. E, die Hemden, die T-Shirts, gömlekleri beğenmiyorum fakat tişörtleri beğeniyorum. Ähm, die Kleider, die Röcke, die Kleider gefallen mir nicht. E, elbiseler hoşuma gitmiyor. Benim e, hoşuma gitmiyor. Ama fakat e, etekleri beğeniyorum. Burada da şimdi ne yazılmış arkadaşlar? Das Kleid nicht gut, passt ihr. Yani hani burada böyle karışık şey yapılmış. Hani burada evet bu güzel bir sınav konusu olabilir. <laughs> Şuradaki e, ya da bu taraftaki de olabilir. Ama bu biraz daha sanki Das Kleid passt ihr nicht gut diye birleştiriyoruz. Yani kıyafet ona olmuyor diye. Die Bluse gefallen dir. Bluzlar hoşuna gidiyor senin. Die Hose gehört mir. Pantolon bana ait. Der e, Bruder schenkt ihm die Brille. Kardeşi, yani erkek kardeşi ona gözlüğü hediye ediyor.
Die Schuhe stehen mir nicht. Ayakkabılar bana yakışmıyor diye burada da söylüyoruz. Ve arkadaşlar bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tschüss.